Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de geçen mübarek kelimeleri niçin geçiyor? Neyi anlatıyor? Bundan bahsedeceğim. Birincisi Kur'an'ın kendisine mübarek denmiş. İkincisi suya denmiş. Üçüncüsü zeytine mübarek buyurulmuş. Nur suresi otuz beşinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle diyor. Mübarek zeytin ağacından mübarek. Zeytin ağacı Adem Aleyhisselam'ın yeryüzüne indirildiği zaman en önce meyve yediği ağaçtır. Zeytinde hem gıda hem aydınlık hem de yağ vardır. Cenab-ı Hak zeytinin katık olduğunu bildirmektedir. Bazıları da mübarek ağaçtan murat İbrahim Aleyhisselam'dır dediler. Bazıları da Kur'an-ı Kerim dediler. Bazıları da iman dediler. Yani herkes değişik yorum yapabilir. Ama düz anlamak lazım. Çünkü zeytinin kendisine mübarek dendiği anlaşılıyor ki vettin ve zeytun. Orada da geçiyor bak. Orada da Allah yemin ediyor, kasem ediyor zeytine. Hem Nur suresinde hem de Tin suresinde zeytin mübarek kılınmış. Yemin etmeye değer kılınmış. Öyleyse insanoğlu için gerçekten çok faydalı. Bugün Avrupa'da eczanelerde zeytinyağının satıldığını duyuyorum. Saf, katıksız, böyle soğuk sıkım zeytinyağları eczanelerde ilaç diye satılıyor. Ülkemiz coğrafyası itibariyle bu mübarek zeytin ağacı yetiştirmeye çok uygun. Kıymetini bilene. Ne yazık ki imanın kıymetini bilemediğimiz gibi, Kur'an'ın bilemediğimiz gibi, suyun da bilemediğimiz gibi dünyada temiz suları en çok kirleten ülkelerden biriyiz. E, zeytin de öyle. Güzelim zeytinlikler yok ediliyor. İmara açılıyor. Sanki açılacak başka yer yok gibi zeytin ağaçları kesiliyor. Bunların hepsi bakın mübarek bereketler kalkıyor yani. Kur'an okumayı bilen az, işte suyun temiz su bulmak az, temiz su yok. Zeytini de kesiyorsun. Birbirine bağlı şeyler. Birine musallat oldun mu öbürüne doluyorsun, hızını alamıyorsun, öbürüne doluyorsun. Ondan sonra o mübarek şeylerden mahrum olursa bereketten mahrum olur. Mesele budur yani. Benim oturduğum evin olduğu yer çocukluğumda iyi hatırlıyorum, çok net hatırlıyorum. Zeytin bahçesiydi. İmar açılmış, apartman yapılmış. Şimdi üzerinde oturuyoruz yani. Neyse, dördüncüsü Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'a da mübarek buyuruyor. Meryem suresi otuz birinci ayet-i kerimede. Şöyle demiş: nerede olursam beni mübarek eyledi buyuruyor. İsa Aleyhisselam konuşturmuş ayet. Diyor ki nerede olursam beni mübarek eyledi Cenab-ı Hak. İsa Aleyhisselam'ın annesi Meryem, Hazreti Meryem radıyallahu anha için kuru hurma ağacında meyve yetişmesi, ayağının altından küçük bir suyun çıkıp akması ve kendisine oğlunla gözün aydın olsun denilmesi İsa Aleyhisselam'ın bereketindendir denmiş. İsa Aleyhisselam'a hamileyken Hazreti Meryem doğuracağı çocuğun peygamber olması, Mesih olmasının bereketiyle hem kupkuru bir dal hemen taze hurmaya dönüyor ve ayağının altında da çok güzel bir su çıkıyor. Burada da Hazreti İsa'nın Mübarekliğinden kaynaklanıyor deniyor. Sonraki mucizelerde de öyle mesela. Ölüleri diriltmesi filan. Gözü kör olanları aydınlatması, saçı kır, kel olmuş, dökülmüş olanların dokunduğu zaman saç çıkarması. Hep o mübarekliğinden. Ali İmran Suresi kırk dokuzuncu ayet-i kerimesinde bildirildiği gibi İsa Aleyhisselam'a ekme ve bars hastalıklarını iyi etmesi, dua edip Allah-u Teala'nın izniyle ölüleri diriltmesi ve daha birçok mucizeler verilmesi de yine bereketindendir. Mesela cüzzam gibi öyle değişik o dönemin hastalıklarını da iyileştirmiş Hazreti İsa Aleyhisselam. Ha, burada bir not düşelim. Peygamberlerin gösterdiği mucizeler ileride teknolojili olabilir demek. Çok şükür bugün dünyada mesela cüzzam hastalığı bitti yani. Eskiden o hastalığı iyileştirmek bir mucizeyken bugün bilim uğraştı, didindi ve dünyada ona çözüm buldu. Ölüleri diriltmede de belki teknoloji öyle olacak yani. O mucizeyi gerçekleştirecek. Tamamen ölümsüzlüğü getiremez ama geçici bir süre, yani beş on dakikada olsa ölüleri diriltip katillerini söyletebilir mesela. O zaman cinayetlerin gizli kalma durumu olmaz. Bunun gibi şeyler var. Neyse, onlara girmeyeyim. Beşincisi, Cenab-ı Hak Kabe-i Muazzama'ya da mübarek. Ali İmran Suresi doksan altıncı ayet-i kerimede. İnsanlar için ilk kurulan ibadet yeri mübarek Mekke'dir buyruluyor. Mübarek Mekke. Kabe-i Muazzama'nın bereketindendir ki bir kimse Kabe'ye girse çok günah olsa mağfiret olunmuş olarak çıkar. Tabi buna inanacak, inanarak olacak. Kafirse olmaz. Nitekim Cenab-ı Hak ona giren emin olur buyuruyor. Bunun için bir kimse Beyt-i Şerif'e girse, mümin ve tevbe edici olsa Allahu Teala onu azaptan emin eder, tevbesini kabul eder, mağfiretine kavuşturur. Bazıları demiştir ki bir kimse Beyt-i Şerif'e girse çıkıncaya kadar Harem-i Şerif'te eziyet olunmaktan emin olur. Bu yüzden Harem-i Şerif'in avını öldürmek, ağacını kesmek haram kılınmıştır. Evet, ihramdayken haram kılınan şeyler bunlar biliyorsunuz. Saçınızı bile yolamazsın. İhramdayken öyle. İhramdan çıkmak için saçınızı kestirirsiniz. Mesela ihramdayken bir böceği öldüremezsin, bir sineği öldüremezsin. Helal olmasına rağmen mesela orada cinsel ilişkiye giremezsin. Bunlar Kabe'nin bereketinden. Orada her şey, herkes emin, korunmuş. Kabe-i Muazzama'nın hürmeti meselesi önemlidir. Kabe yeryüzünde inananların kıblesi. Mescid-i Haram Mekke halkının kıblesi iken Cenab-ı Hak onu bütün yeryüzünün kıblesi yapmıştır. Bakın, mübarek olduğu için bereket bulmuş. Efendimiz ilk zamanlar Kudüs'e doğru namaz kılarken sonra biliyorsunuz kendisine emredilmiş, ayet gelmiş, Kabe'ye dönmesi istendi. Ve o günden beri Kabe dünyanın neresinde olursanız olun namaz kılarken dönmeniz gereken bir farzdır. İstikbali kıble.
Farz. Altıncısı da Kur'an-ı Kerim'de mübarek diye geçen Berat gecesine mübarek denmiştir. Berat gecesinde yeryüzünde olanlar için rahmet, bereket, iyilik, af, mağfiret iner. Hazreti Ali'den rivayet. Onu söyleyeyim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Cenab-ı Hak rahmeti ilahi Şaban'ın on beşinci gecesi birinci kat göğe iner. Bizzat kendisi de göğe iniyor. Hatırlayın, daha önce konuşmada ne demiştik? Berat gecesinde Kur'an'ı bütün halinde semaya indirmiştir. Bakın, Şaban'ın on beşinci gecesi Cenab-ı Hakk'ın kendisi de iniyor. Birinci kat göğe iner. Müşrik, bidat ehli, sıla-i rahim yapmayan ve zina yapanlar haricinde herkese mağfiret eder. Hazreti Ali'den rivayet bir hadis-i şerif. Tekrar ediyorum, müşrik değilseniz, ehli bidat değilseniz, sıla-i rahimi terk etmediyseniz, yani akrabalarınıza ve dostlarınıza küsmediyseniz, o küskünlüğü devam ettirmiyorsanız ve zina yapan değilseniz, zina yaparsanız olmaz. Bunlar mağfiret edilmiyor. Bunların dışındakiler Allah ne kusuru varsa affediyor, mağfiret ediyor. Cenab-ı Hak Berat Kandili'nin bereketinden, mübarekliğinden istifade eden, mağfirete, rahmete nail olmuş kullardan eylesin. Amin.